Ti sona kotî bao? Domano kokim ra pers kenê. Pîlo kal, sima sanalenê. Kokim dekerîno. Rîyê xo ma ra çarneno, heredîyo. Vano, uşira mi bivêsnê, cila mi wedarê. Tarîyê sewe ma dima mendo. Îndî desta sodirî yo. Sodir sima rê bimbarek bo. Dîna şîrîn a, zê hewnê sodirî. Ömrê ma ama verd şî, zê pukeleka zimistanî, zê toriga usarî, zê silîya amnonî, zê pelga payîjî.
Eve bir girdim, rastgele Urmiye Mavisi'ni açtım. Mevsimsiz kar çıktı arkadaşlar. Çok severek dinlerdi. Çok da memnun oldu. Şimdi istiyoruz ki hep birlikte onu söyleyelim.
Hep beraber.
Ne, ne diyorsunuz?
Evet.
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 Bir dağ yangını içerim, deli mayınlar döşenir damarlarıma. Kınsız bir öfke düşer de yoluma, beni benden aşırır. Başa dönüyoruz. Bir dağ yangını içerim, deli mayınlar döşenir damarlarıma. Kınsız bir öfke düşer de yoluma, beni benden aşırır. Mevsimsiz kar yağar, taştan demirden içerim. Ak ellerini uzat, ellerini ellerime bırak. Mevsimsiz kar yağar, taştan demirden içerim. Ak ellerini uzat, ellerini ellerime bırak. Ak ellerini uzat, ellerini ellerime bırak.
Yani bir, biz aynı kuşağın çocuklarıyız. Sadece aynı memleketin değil, aynı kuşağın çocuklarıyız. E, bizim dilimizde yani kuşak, aynı kuşağa mensup olmak demek, aynı hatıralara sahip olmak anlamına geliyor. Yani ben öyle tahmin ediyorum ki e, Bizim kuşaktaki pek çok arkadaş, pek çok Dersimli çocuk yedi yaşında, sekiz yaşında, dokuz on yaşında biz köylerimizin vadilerinde oynarken e, mermiler bulurduk. Yani kurşun, kurşun mermilerini bulurduk. E, o zaman onlarla oyalanırdık, oynardık. Onların vaktiyle bizim dedelerimize, ninelerimize, büyük babalarımıza, büyük annelerimize sıkılmış kurşunlar olduğu tabii o zaman aklımıza gelmezdi. Onu yıllar sonra büyüyünce öğrendik. Büyüyünce öğrendiğimizde aslında bizim o kuşağın dertleri çoğaldı. Çok enteresan bir kuşaktır. Ee, burada dostlarımız, arkadaşlarımız var. Onlara yetmiş sekiz kuşağı deniyor bizim kuşağı. Ee, ders, o kuşağın Dersimli kesimi, yani büyüdüğünde, yirmili yaşlara geldiğinde, hatta yirmili yaşlar değil, on beş on altı yaşına geldiğinde böyle adeta dünyayı avuçlarına aldı ve dolaştı. Biz aslında dünyadan haberdardık. Ve öyle bir şey oldu ki, e, ve öyle bir şey oldu ki bu kuşak, yani belki bin dokuz yüz elli beş ile altmış beş yıllar arasında doğan bu kuşak e, çok büyük bir zulüm gördü, büyük işkence gördü ve dağıldı. Uzun zaman hapishanede yattı. Emirali onların bir örneğiydi.
Bir devrimci de var ve K P K geleneğinden geldiğinden ötürü de bizim ona bir borcumuz var. Bu topraklar olarak yürütmüş olduğumuz çalışmalarda Emirali'nin ve Mehmet'in emeklerini unutamayız. Bu yüzden bugün burada hep beraber uğurlamanın, beraber yol arkadaşlığı yapanların, yarenlik edenlerin, yoldaşlık edenlerle beraber sonsuzluğa yolluyoruz. Biz de buradan söylüyoruz, bize vermiş olduğun emeklerden ötürü, bize vermiş göstermiş olduğunuz göstermiş olduğunuz yollardan ötürü, çizdiğiniz güneşin ve yaprağından ötürü bizler de sizin ardınızdan geleceğiz. Ardıllarınız olarak yürütmüş olmuş olduğunuz, kuruculuğuna emek verdiğiniz bu derneklerde faaliyet yürüteceğimizi, sizin izinizden ve yolunuzdan geleceğimizi bilmenizi istiyoruz değerli dostlar.
Merdene emir kararı Hakkı. Cenab-ı Hak Teala çutur ke ma kulu fiştmena riye dina ser, roze sata ma ka amek roye ma ceno ma beno huzur o. Zu cende yamana dina de maneno. Dano hak, ceno hak, pers keno hak, ef keno hak. Cenab-ı na dina hak de zu hak bakıyor, zuna kes bakınıyor. Cenab-ı Hak kulu fiştmena riye dina ser, na dina deyde ne zone keş, ne renge keş, ne mezhebe keş, ne cinsiyete keş, ne millete keş, keşa üstün niyo. Huzur deyde kam üstünü, iye kana dina hakta ilgen karda, C Emir Ali rınden karda, doşten karda, ra birayen rahmeta huzur hakta iyi üstünü. İye ke be günah huzur hakta iyi üstünü. İ kamji peygamber deyi, i kamji evliya deyi. İye ke hakta hatta hakta keramet sahibi huzur hakta iyi üstünü. Cenab-ı Hak mara dine ra morun mekero.
Birayê ma Emir Ali şiyo huzur Heq, sima ra zor zalên helalliğin wazeno. Sima birayê ma Emir Ali ra rajî yê? Cenab-ı Hak o Teala sima ra rajî bo. Birayê ma Emir Ali ra heqa ho helal kerene. Helal kerene. Helal kerene. Haqa ma ki helal bene.
Ya, to ke şiya ma ver ra derê gol de, koyê sipî de, çayra kal de, kam ki vênena î roza ra ma ver ra selam ke, ma kî to dime yenî. To derdê yîna dime zaf berva, zaf fetelîya. Dawa Wisif dime tu zaf berbêne. Ma pîya sawa Wisif zaf bervayî. Wisif ma ver ra zaf selam ke. Derezayê to, xalê to, apê to, kam vana wayê to, mulxitê to pêro na eta, omerê to na eta. Ama ma to ebe berbîsa nêfîme raye, to berbîs ra zaf hes nêkerdêne. Zaf emegê to esto na konu ser o. Na herdê dewrêş de çerxê xo ma nêçarna birayê. Belkî a dina de ma ke amen pîya çarnîme. Îyê ke bêveng şîbî qarşî namlûyê de, qarşî sungî de dirbetin xeleşey ra to dime yî pek to dime yenê. Ma pêro birayê to yîme. Oxir bo. Rozê ma resîm to qeda.
Xatir be sima, derdo cîran. Vilê ma de den nimano, heqa herdo dewrêşî. Wexto ke tîj berz bena, koyê Duzgin sera, rîyê mi biçarne tîja sodirî. Mi sera zaverde çêverê dînayî. Serê karê gurê xo, qisaweta a roze, zerrê ma de bê dîyax nimano.
So, so, bravo delal. To ki so. Ma to ra rajîme. Düzgünê Kemer Xiziro Kal to ra rajî bo. Oxirê xêr bo. Cayê to cenet bo. Munzur Sanatçılar Derneği.
Arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen altı senesinde biliyorsunuz kırk yıldır ben Dersim müziği ve folklor etnografyası üzerine çalışma yapıyorum. Ee, Musa Selemani bilirsiniz, burada Oxe köyü var biliyorsunuz. O ve karısından ağıtlar derlemiştim. Ağıt hakkında en fazla bilgiyi de yine onlardan almıştım. Çünkü onlar bütün mezar e, defin törenlerinde cenaze başlarında mutlaka karı koca şey yapardı, ağıt okurdu. Dolayısıyla demek ki artık nasipte bu varmış. Evet, e, kırk sene önce burada ağıt derlediğim bir köyde şimdi Dersim'in yiğit evladı, aydın ve entelektüel dostumuzun başında ağıt okumak bana nasip oldu.
Eşi biliyor, son zamanda yani şeydeyken son aylarda görüşmelerimiz oldu. Özellikle şunu söylüyordu. Ben çalışmalarımı bana soruyordu. Ben anlatıyordum kendisine. Yani bu alanda üç beş tane insan yetiştirirseniz, devir daim yaparsanız kültürü, bu çok değerli bir şeydir demişti. Bir de bana şu Beyaz Dağ'la ilgili yazdığı kitaba ilişkin bir değerlendirme yazısı şey yapmıştı. Onu sözünü verdim. Şimdi e, değerli kardeşimize, aydınımıza layık bizim dilden bir ağıt okudum. Evet, onu lütfen şey yapınız. <clears throat> Merat kosi piyo emralim berzo tiko Nibrano qesto qerezo zulumo tsiko Ciğere vav bravne topela xepuse koyo Derde to adır vo ziko Vay adır vo ziko Da meso meso Emraliye me meso Yelu kom torara jiyo Brahim to deste veso Xêr û xizmeta to zofa Gere qome desimi reso Vay vana sıra emaneta hore gureta Male bebext hardo devreso Sevti mal şeto bevesun Da biye biye Emraliyem biye Bravano mavro hevno de xiraven diyo Estuna estuna zere çemaşi kiye Zalimu topnay ve kela desim raga Hete de kela rıjiye Esmo bebexti sırası kıto Brahim tılısme kırmancıye Naç neler o betere eviyegem Vav Brian'em ikrar do ve tsememo zirige Vertemade ikrar eliyo Zalimu bent nuro ve tsemune maser Kerde goli berge koceriyo Bir vesno dev vesne kerde tolde Kome desim velate hode jetayre beriyo Ah berge kuceriyo Emirali emna dinara valagu serozu khano Yusuf kevran dire roji tede meymano Gere taht vesku goyle zeri sano Noy sonde namuni sano Brahime şerefu sano.